Hepinize selamlar. L G S iki bin yirmi beş bitti. Hayırlı olsun, geçmiş olsun diyebiliriz. Öncelikle L G S iki bin yirmi beşten yani sınavdan sonra neler yapmamız gerekiyor? Sizler artık çok bir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Onu bize bırakacaksınız. Biz elimizden gelenin fayda fazlasını yapacağız. Yani aslında Türkiye ortalamasını hesaplamaya çalışacağız. Ee, sizlerden de tabii ufak, e, isteklerimiz olacaktır. YouTube kanalımızda gönderiler kısmı var. Gönderiler kısmına girdiğinizde orada anketler göreceksiniz arkadaşlar. O anketleri doldurmanızı isteyeceğim. Mutlaka doldurun ki, e, sağlam bir analiz yapabilelim. Ve yorum kısmına da, bu videonun yorum kısmına da mutlaka sınavın nasıl geçti yorum kısmına da belirtmeni istiyorum. E, Instagram adresimize de gelirseniz orada da anketler yapacağız. Oraya da, e, yani orada da kısa videolar, bilgilendirme videoları çekeceğiz. Yani orayı da takip edebilirsiniz. L G S hocam diye iki maile, e, oradan da bizi takip edebilirsiniz. Yani biz size buradaki analizleri belirleyip tercihler dönemine hazırlayacağız. Tercihler de çok kritik, çok önemli olacaktır. O yüzden mutlaka bizi takip etmeyi unutmayın. Size çok faydalı olacağız. Peki L G S iki bin yirmi beş bitti. Şimdi ne yapacağız? Boşlukta kaldınız değil mi? Yani Allah Allah, L G S'den sonra ne yapılıyordu falan. Arkadaşlar diyorum ki evet, sınavınızın, e, kötü geçmesi olabilir, iyi geçmesi olabilir. İnşallah çok da iyi geçmiştir. Şimdi öncelikle kötü geçmiş durumu var mı? Var. Evet, bazı derslerin beklediğimizin dışında biraz daha zor geldiği söyleniliyor. Biraz daha zor geldiğini, e, söyleyebiliriz. E, o yüzden bu zorluk sizi üzmesin. Yani ya hocam işte istediğim gibi geçmedi, ben işte şu kadar yapıyordum, şöyle oluyordu falan diye, e, çok moralinizi bozmayın arkadaşlar. Neden? Çünkü bak bir milyon kişi giriyor sınava ve bu bir milyon insan için de bu sınav zor olacaktır. Yani şey için ya bazı dersler. E, o zaman sen diyeceksin ki ya o evet bana bu ders zor geldiyse genel yapı olarak baktığımızda bir de orta seviye iyi bir öğrenciysen diyeceksin ki evet bana da yani, e, diğerlerine de zor gelmiş diyeceksin. Arkadaşlar bakın iki bin yirmi bir L G S'si en zor L G S'lerden biriydi biliyor musunuz? Ve öğrencilerin birçoğu çıkarken çok üzüldüler. Dediler ki işte istediğimiz netleri alamadık şu, ama yüzdelikleri gördüklerinde aa dediler çok iyi. Yani şöyle diyeyim, dört yüz elli alarak X yüzdeliğe giriyorsa mesela iki bin yirmi üçte dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş ile X yüzdeliğe giriyor. Yani aynı yüzdeliğe girebiliyorlar. O yüzden bizim için puan çok değerli değil. Bu bizim için, e, şey değerli olacaktır. Yüzdelik dilim değerli, değerli olacaktır. Ve bu sene daha az öğrenci giriyor L G S'ye ve biraz daha yerleştirmelerde daha avantajlı olacaksınızdır. Yani daha girme, e, liselere girme olasılığınız daha yükselecektir. O yüzden geçen senelere göre L G S'ye giren öğrenci sayısı azaldı bu sene arkadaşlar. O yüzden ve ek olarak şunu da söyleyeyim size, moral olsun. Geçen sene birçok okul yıkılmıştı. Birçok okul depremden dolayı, deprem tehlikesinden dolayı yıkılıp bu sene birçoğu açılacaktır önümüzdeki yılda. E, o yüzden orada da kontenjan arttırımları da olacaktır. Yani, e, Geçen senelere göre bu sene şeyleri, tercihleri, yani liselere giriş kısımları daha rahat olacaktır. O yönde içiniz rahat etsin. Zaten biz bunların analizini yapacağız. Değerlendirmesini yapacağız. İşte Milli Eğitim Bakanlığı şeyler yayımlayacak. İşte belgeler yayımlayacak, kontenjanları yayımlayacak, liselerin son puanlarını yayımlayacak. Bunların hepsini biz analiz edeceğiz. Hepsini hepsini kontrol edeceğiz ve bunlarla ilgili sizlere videolar çekeceğiz. Yani mesela hangi lisenin kontenjanı artmış gibi. Ve aslında bunlar çok kritik tercih yaparken tercih döneminde biz size bu yönde, yani birçok yönde destek olacağız. Hiç sıkıntı yapmayın. Ee, öncelikle evet, çok iyi geçirenler olmuştur. Onları tebrik ediyoruz. Ee, yolları açık olsun. Ee, işte emeklerinin, inşallah emeklerinizin karşılığını almışsınızdır diye düşünüyorum, ümit ediyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar biz şöyle düşüneceğiz. Evet ya, bu sınav oldu bitti artık. Yani hayatımızdan artık bu sınavı çıkartabiliriz. Bitti artık. Yani geriye çok dönüp yorum yapmaya, şöyle olmuş, böyle olmuş, keşke şu olsaydı, keşke bu olsaydı şeklinde değil de diyeceğiz ki ya evet, ben şöyle bir sınava girdim. E, bu sınavda neler yaptım, İşte neler yapmadım gibi kendince değerlendirmeler yapabilirsin. Yani ya ben gerçekten bu sınavda eksiklerim nelerdi, hatalarım nelerdi? Biz yaptığımız hatalardan dersler almaya çalışacağız. Yani e, burada biraz şey yapmamız gerekiyor. Kendimizi değerlendirmemiz gerekiyor. Ve artık tatil yapma zamanı. Yani e, evet, kendimizi ufak bir değerlendirme yaptık. Kendimizi kontrol ettik. Sonrasında tatili hak ettiğinizi düşüneceksiniz. Ben zaten elimden geleni yaptım kardeşim. Girdim sınavıma iyi şekilde elimden geldiğince yaptım, gayret ettim. Bu şekilde oldu deyip devam edeceksiniz hayatınıza. Yazı iyi değerlendirin. Tatil yapabildiğiniz kadar, yani dinlenebildiğiniz kadar bence dinlenin. Çünkü gerçekten de hak ettiniz. Öncelikle baktığımızda bir sene, hatta bir buçuk senedir çalışanlar var, gayret edenler var. Bunun emeklerinizi, yani burada artık meyvelerinizi aldığınızı düşünebiliyoruz. Ve işte tatili, işte yapamadıklarınızı, işte yapıp da yani yıl içerisinde yapıp da yapamadıklarınızı artık bu saatten sonra <laughs> yapabilirsiniz rahat bir şekilde. Üstünüzden koca bir yük, yük gitti deme yani hocam bir rahatlamışım var ya, Allah'ım ya Rabbim dediğinize duyar gibiyim. Ee, ve sonucu arkadaşlar şöyle stresli bir şekilde beklemeyin, hiç gerek yok. Yani biz zaten şöyle sizi zaten bilgilendireceğiz. Her şeyle ilgili bilgilendireceğiz. Hiç merak etmeyin. O yüzden çok böyle kafanıza artık bundan sonra L G S ile ilgili çok bir şey koymayın. Gidin tatilinizi yapın rahat bir şekilde. Oyun mu oynayacaksın? Oyun oyna ama abartma tabii yani. Sa- günler, günlerce oynayacağım hocam, ben oturacağım işte bilgisayarın başında oturacağım, saatlerce oynayacağım kısmı, evet yani abartmadan oynayabiliriz. Ee, kendinize vakit ayırın. Üzmeyin bakın.
Sınavınız kötü geçmiş olabilir. Lütfen yani kendinizi üzmüyorsunuz. Çünkü yani gerçekten şunu söyleyebilirim. Ya biz neyin hayırlısını, neyin hayırlısı olmadığını bilmiyoruz ki. Belki bizim için bu sonuç güzel olacaktır. Geçen senelere göre ya istediğim liseye gidemedim hocam, şöyle oldu, çok üzülenler oldu ama şimdi soruyorum, diyor ki ya hocam iyi ki gelmişim buraya ya, çok güzel arkadaşlıklarım var diyor, çok iyi öğretmenlerim var, çok ilgililer diyor, İyi ki burayı kazanmışım diyor. Yani biz neyin iyi olacağını bilmiyoruz ki, belki de gerçekten senin için bu çok iyi olacaktır. O yüzden sen biraz da olağana bırak bazı şeyleri. Çok da üzülme. Elinden geleni zaten yaptın, gayret ettin, koşturdun. Bundan sonraki süreçte zaten e, diyeceksin ki e, işte ne gelirse artık, yani nasibine ne gelirse. Ben şuna inanıyorum ama bak ben şuna inanıyorum. Gerçekten de istediğin o puan dilimine alacaksın. Yani bir eksiği bir fazlası olabilir. Yani puanlar da evet eyvallah önemli ama zaten senin yerleşebileceğin lisenin şeyi önemli. E diyorum yani kontenjanlarda sık şey olacak, bolluk olacak. E, öğrenci giriş sayıları azaldı. E, bunları da değerlendirdiğimizde e, tercihler döneminde bir tık daha puanın azaldığını görebileceğiz bazı okulların. E, bu da senin, senin için avantaj sayılacaktır. Yani e, çok üzme kendini. Biz bu yönde analizlerimizi, şeylerimizi yapacağız, bilgilendirmelerimizi yapacağız, araştırmalarımızı yapacağız. Seni bilgilendireceğiz, içini rahat, rahatlatacağız, merak etme. Yani biz yine elimizden geldiğince sizlere destek olmaya devam edeceğiz. Çünkü biz sizleri seviyoruz. Çünkü güzel yerlere gelin, iyi yerlerde okuyun, bilgilenin, kafanızda soru işaretleri kalmasın istiyoruz. Ve arkadaşlar yanınızda olmaya da devam edeceğiz. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun ve mutlaka yorum kısmına bilgileri, bugünkü sınav için bilgileri mutlaka yazın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Güle güle.